Evet, ekşi mayada besleme işlemi nasıl yapılır, dolaba nasıl koyacağız? Bugün 8. gündeyiz. Ben bir kısmını dolaba koydum. O videoyu atmıştım. Şimdi de ekmek yapmak için bugünden ekşi mayamı nasıl ayırırım, onu nasıl beslerim, dolaba koyarken nasıl beslerim, onu size anlatacağım. Şimdi bu gördüğümüz 8 günlük bir ekşi mayamız. Bunun yarısını kabıma boşaltıyorum. Yarım bardak su, bir bardak un ile onu karıştırıyorum. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp bir gece beklemesini sağlıyorum. Daha sonra da bu arta kalan mayamın üzerine siyez unumla çok az su koyarak kıvamına göre besleyip ağzını da sıkıca kapatıp dolaba koyarak muhafaza edilebilir. Evet, kabımın içerisine koydum. Şu kıvamda. Bunu bir gece bekletiyorum. Ertesi gün ekşi maya ekmek yapımı videomdaki ölçülere göre ekmek yapımına başlayabiliriz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Evet, ayırdığımız kavanozumuzun içerisindeki ekşi maya. Bir önceki videomda demiştim ki yarısını alırız. İçerisine bir bardak un ve yarım bardak suyla besleriz. Onu kaldırdım. Şimdi arta kalan mayamın içerisine yine bir bardak unumu koyuyorum. Yarım bardak suyumu koyuyorum ve karıştırıyorum. Dolaba kaldırmadan önce muhakkak besleyip kaldırmak lazım. Ve birazcık da normal beslediğimizden katı yapmamız lazım. Daha uzun muhafaza edelim diye. Ben bugün siyez unundan kullandım. İyice karıştırıyoruz. Evet, katı kıvamda çok iyi karıştırdığım mayamı sıkıca kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Daha önce de söylemiştim. 15-20 güne kadar muhafaza edilebilir. Yine kullanılmadan önce bir gece önce dolaptan çıkarılıp tekrar aynı işlemler uygulanarak beslenip tekrar kaldırılarak uzun süre mayamızı kullanabiliriz. Herkese kolay gelsin.